Malumunuz İstanbul'da yaz aylarını yaşamaya başladık. Tabii İstanbul yaz da olsa kış da olsa bazılarına, Ağustos böceklerine yaz da fark etmiyor, kış da fark etmiyor. Ağustos böceği olmaya devam ediyorlar. Şimdi İstanbul'umuzda, İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımızın yaz ayları itibariyle ihtiyaçları, İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımızın ihtiyaçları ne şekilde karşılanıyor ona bakmak isterim. Değerli arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin internet sitesinde, kurumsal sayfasında misyonu olarak şöyle ifade ediliyor. Yeni nesil belediyecilik anlayışıyla şehrimizin tüm değerlerine sahip çıkarak üreten kültürel ve sosyal yaşamı, altını çizelim, sosyal yaşamı yirmi dört saat yaşatan bir İstanbul için erişilebilir hizmetler sunmak. Vizyon olarak da adil, yeşil, yaratıcı şehir ve mutlu İstanbullu mottosu. Şimdi gelin bakalım yaz aylarında İstanbul'u bu vizyonunuzla ve bu misyonunuz ölçüsünde mutlu mu, mutlu bir şekilde mi yaşıyor? Değerli arkadaşlar, bu kürsüden Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına her söz aldığımda çeperleri, İstanbul'un dışında kalan ilçeleri anlatmaya çalıştık. Şile dedik, Arnavutköy dedik, Çatalca dedik, Silivri dedik, İstanbul'un çeperleri dedik. Sizler de nedir bu çeperler? Niye bu kadar bu kürsüden İstanbul'un çeperleriyle bizi meşgul ediyorsunuz? Silivri, Silivri, Silivri'yi konuşmaktan bıktık dediniz. Kıymetli dostum, kulakları çınlasın Doğan Subaşı da yeter artık başkanım, Silivri'yi dinlemekten sıkıldık dedi esasında. Biz İstanbul'u yönetenlere, Cumhuriyet Halk Partisi grubuna, İYİ Parti grubuna İstanbul'un çeperlerini sırtınızda yük gören yönetim anlayışınızdan vazgeçin. Kırsal, köy, köylü, çeper, çiftçi denildiğinde yüzünüzü asmayın, yüzünüzü buruşturmayın dedik. Bilakis şehrin çeperlerini fırsata çevirin, İstanbul'un fırsatı haline getirin dedik. Ve şehrimize bu vesileyle değer katın dedik. Peki çeperler sizce nasıl fırsata çevrilebilir, nasıl şehrin fırsatı olabilir? Birçok fırsat söz konusu ama bugün yalnızca yaz aylarını dikkate alarak hemşehrilerimizin şehrin stresinden, şehrin atmosferinden kopup bir kaçış rotası olabilecek çeperlerden ve bu fırsattan vazgeçmek istiyorum. Bakınız, şehrin stresinin atılacağı ormanlar, göletler, yürüyüş alanları ve inci gibi kumsallar şehrin çeperlerinde fırsat olarak görmenizi ve algılamanızı bekliyor.
Peki siz dört yıl boyunca, biraz önce de Ağustos böceği örneğini verdim. Bu çeperleri fırsata dönüştürmek için, bu çeperlerden, bu ormanlardan, bu kumsallardan, bu piknik alanlarından İstanbullu vatandaşın yararlanması adına ne yaptınız? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Belturu marifetiyle işletilen piknik alanları yaptınız da bizim mi haberimiz yok arkadaşlar? Yine yürüyüş rotaları, doğa sporları rotaları oluşturdunuz da bizim mi haberimiz yok? Bisiklet rotaları oluşturdunuz, bizim mi haberimiz yok? Tuzla'dan Silivri'ye, Büyükçekmece'den Çatalca'ya halk plajları yaptınız, duşu, soyunma odası, ücretsiz giyinme soyunma kabinleri olan plajlar yaptınız da bizim mi haberimiz yok? Çeperlerdeki ilçelerde, burası çok önemli arkadaşlar, İstanbul'a ait bir doğa turizmini barındıran bir turizm master planı yaptınız da bizim mi haberimiz yok? Kimsenin haberi yok esasında. Siz dahil İstanbul'da yaşayan hiç kimsenin bunlardan haberi yok. Çünkü bunların hiçbirini yapmadınız arkadaşlar. Çeperleri sırtınızda küfe, çeperleri sırtınızda yük gördünüz. Her şeyi ıskaladığınız gibi İstanbul'un, İstanbul'da yaşayan vatandaşların nefes alma özgürlüğünü, denize girme özgürlüğünü ve fırsatını ıskaladınız arkadaşlar. Bakın, şehre yaptığınız plajlar, şehre yaptığınız piknikler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin marifetiyle Çatalca'da, Silivri'de, Büyükçekmece'de, Arnavutköy'de, Şile'de, Beykoz'da işletilen, halkın rahatça girebileceği bir piknik alanı mevcut mu arkadaşlar? Hepsi elinizde mahkemelik. Bir tanesi Silivri Belediyesi'nin girişimleriyle, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde tasarrufu ve vazgeçmesiyle Küçük Sinekli mesire alanını biz devraldık. Ormanla protokol yaptık ve bugün vatandaşımızın hizmetinde her şeyle yenilenmiş bir mesire alanını Silivri'de İstanbulluların hizmetine sunduk. Ama sizin elinizle İstanbul'da, İstanbul'da yaşayan vatandaşların çoluğuyla çocuğuyla gidip piknik yapabilecekleri, Beltur'un hizmetlerinden yararlanacağı bir piknik alanı yok arkadaşlar. Niye dertlenmiyorsunuz bu konularla, onu da çok merak ediyorum. Gündeminiz farklı, ilgi alanlarınız farklı ama İstanbul'da yaşayan vatandaşların ilgi alanları ve gündemleri sizle pek farklı.
Siz pahalılıkla dertlenin de önce bir, ondan sonra
Şimdi sosyal belediyecilik yapacağım diye ortaya çıkan Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyalist ve sosyal belediyecilik anlayışıyla dem vuran ama sosyal kelimesini yalnızca janjanlı kitapçıklarında, internet sayfalarında bırakan bir belediye ile karşı karşıya İstanbullular arkadaşlar. Bunu biz söylemiyoruz. Biz çarşıya çıkıyoruz, pazara çıkıyoruz, sahile gidiyoruz, plaja gidiyoruz. Bunları vatandaşlarımız söylüyor.
Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin az sayıdaki plajlarından bir tanesi. Bakın, plaj şehrin kalbinde, Florya'da daha önceki Büyükşehir Belediyesi yönetimi AK Parti yönetimi tarafından yapılan, yanılmıyorsam Güneş Plajı ismi verilen Florya'daki plaj. İ B B plajı kapalı arkadaşlar. Bakın, İ B B plajı kapalı, özel plaj açık. Kapalılık nedeni ne biliyor musunuz? Ne biliyor musunuz? İstanbul Valiliği halkın sağlığını korumakla mükellef. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da öyle. Siz İSKİ marifetiyle arıtmaları doğru dürüst çalıştıramaz ve Marmara Denizi'ne Marmara Denizi'ne su tahlilleri alındığında denize girilemez raporu verildiğinde İstanbul Valiliğinin yapması gereken şey o plajı halkın kullanımına kapatmaktır. E, görevini, e, görevinizi niye yapmadınız? Hıfzı sıha var, sizin laboratuvarlarınız var. O zaman numuneyi alın, getirin. Numuneler temizleyin, plajı kapatmayın arkadaşlar. Bakın, İstanbul'da en kolay erişilebilir plajlardan bir tanesi şu anda kapalı. Her zaman yaptığınız gibi. Her zaman yaptığınız gibi sorumluluk almayıp valilik suçlu, bakanlık suçlu, Cumhurbaşkanı suçlu, Cumhur İttifakı suçlu. Öyle yağma yok. O zaman, o zaman plajınızın önünden alınan numuneleri düzenli olarak kontrol edin ve bakın, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin görevi arkadaşlar, kanalizasyon atıklarını arıtmalardan geçirip denize deşarj etme görevi. Siz bu görevinizi de kendi ifadenizle yapamamışsınız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yani şimdi İstanbul'un valiliğinin işi gücü yok. Sizin, bakın sizin plajınızı keyfi bir şekilde kapatacak. Türkiye hukuk devleti arkadaşlar. Raporları alırsınız, laboratuvardan, bakın laboratuvardan geçirirsiniz, ondan sonra da plajınızı açarsınız. Şöyle bir şey, size devredilen, bakın size devredilen daha önceki yönetimin yaptığı, ettiği bütün yatırımları, bakın bütün yatırımları elinize yüzünüze bulaştırdınız.
Değerli arkadaşlar, lütfen hatibe müdahale etmeyelim. Rica ediyorum.
Tıpkı plajları bulaştırdınız gibi. Allah aşkına ya, Allah aşkına. Peki açık olan plajlarınıza bakalım. E, Büyükada plajını niye kapatmıyor valilik?
Hayır, Büyük, Büyükada plajını niye kapatmıyor valilik? Hayır, İstanbul Valiliği sizin plajlarınıza düşmansa, hasmaneyse Büyükada plajı niye açık? Silivri'deki plajlar niye açık arkadaşlar? Şimdi tamam, açık olan plajlara geldik. Ya Allah aşkına sosyal belediyecilik, Cumhuriyet Halk Parti belediyeciliği. Ya plajlardaki fiyatlardan haberiniz var mı sizin? Halk plajları. Hiç, hiç halk plajlarının önünden geçiyor musunuz? Bakın şöyle söyleyeyim size, Tuzla'dan Silivri'ye kadar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bakın kum bedava, deniz bedava, hava bedava, su bedava, Orhan Veli'nin dediği gibi. Her şey bedava olan yerde plaj yapma becerisini dahi gösteremiyorsunuz. Yapacağınız soyunma odaları, duşlar, bir de Beltur marifetine bir kafeterya. Peki, peki Büyükada'daki plajınızdaki fiyatları size söyleyeyim mi, ister misiniz? Biliyor musunuz? Günlük giriş ücreti ne kadar arkadaşlar? Kişi başı. Şimdi şöyle söyleyeyim, merkezdeki plajlar, hani Caddebostan'daki hazır plajlar vardı ya, orada kişi başı bakın içerisinde şezlong yok, şemsiye yok, hiçbir şey yok, duş yok, tuvalet yok, kırk T L'ye insanları sokuyorsunuz. Ya Allah'ın denizi, Allah'ın kumu. Hay hay, yok yok, bunlar için ekstra ücret. Bakın Büyükada'ya gelelim. Büyükada'ya gelelim. Ne diyor? Denize girmek ateş pahası. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tesisleri. Bakın hafta içi, hafta içi iki yüz lira kişi başı, hafta sonu üç yüz lira. dört kişilik bir aile bin iki yüz lira. Bodrum'daki plajlarla, Çeşme'deki plajlarla yarışıyorsunuz. Tebrik ederim sizi. Ulaşım dahil. Ulaşım dahil. Hayretle izliyoruz vallahi sizin belediyecilik anlayışınızı. Allah Allah. Bakın İstanbullu hemşehrilerimiz dinlesin. Cumhuriyet Halk Partili sıraları diyor ki İstanbul'da denize girmek, serinlemek zaruri bir ihtiyaç değil, lüks. Lüks değil arkadaşlar. İstanbul'da yaşayan her vatandaşın denize girme hakkı var ve bu lüks değil, ihtiyaç arkadaşlar. Bakın, bakın arkadaşlar. Bakın lütfen konuşmama müsaade eder misiniz? Bakın sabırla dinlerseniz, biliyorum canınız yanıyor.
Sayın Hatip, lütfen ikili konuşmaya girmeyelim. Değerli arkadaşlar, Hatip'e müdahale etmeyelim.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım,
Lütfen. Buyurun Sayın.
İnsicamımızı bozma yönünde her şeyi yapıyorlar yani.
Devam edin siz lütfen.
Şimdi yeni plaj yapmadığınız gibi, yeni plajlar katamadığınız gibi, yeni piknik alanları yapamadığınız gibi bu plajları da bakın, bu plajları da özel plajlarla fiyat konusunda yarışır hale getirdiniz. Ne demek ya İstanbul'da yaşayan bir vatandaşın plaja girmesi ihtiyaç değil, denize girmesi ihtiyaç değil, lüks diye? Böyle bir şey söylenebilir mi? Böyle bir anlayışla, böyle bir anlayışla sosyal belediyecilik yapılabilir mi arkadaşlar? Sosyal belediyecilik. Bakın şunu söyleyeyim. Gerek vakit, gerekse nakit. Bakın birçok vatandaşımızın İstanbul'da vakti olmayabilir Akdeniz'e, Ege'ye gitmeye. Bir de nakdi olmayabilir. İstanbul'da yaşayan dar gelirli ailelerin çoluk çocuk plaja gitme hakları lüks değil ihtiyaçtır arkadaşlar. Böyle bir şeyi kabul etmiyoruz biz. İhtiyaçtır arkadaşlar. Dolayısıyla, dolayısıyla burada röportajlar da yapılmış. Kişi başı beş yüz altmış lirayı buluyor diyor Büyükada'da bir denize girmenin maliyeti. Şimdi böyle belediyecilik yapacaksanız hiç yapmayın daha iyi. Sosyal belediyecilik kavramının altını doldurun. Onun için İstanbul'da İstanbulluya dört yıldır, bakın dört yıldır sosyal belediyecilik konusunda yaptıklarınız tam bir fiyasko.